Kamera Adam kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yavuz. Bu haftaki videomuz gizemli, sırlarla dolu ve şaşırtıcı bilgilerle dolu olacak. Ben kısaca hemen konuya girmek istiyorum. Almanya'da yaşayan bir vatandaş bir A V M'nin otoparkında bir U S B bellek, flash bellek buluyor. Ve bu flash belleğin üzerinde anlam veremediği ve hayatında ilk defa gördüğü bir sembollerle dolu. Bu U S B belleği araştırdığında, bilgisayarına takıp baktığında daha da şaşırtıcı olan bir durumla karşı karşıya kalıyor. Çünkü U S B bellekten çıkan U F O olarak tabir ettiğimiz cisimleri barındıran birçok görüntülerle karşı karşıya. Fakat şu ana kadar gördüğümüz, internet ortamında rastladığımız videolarla hiçbir alakası olmayan ve tamamen gizemli ve şaşırtıcı görüntüler olmakla beraber bu görüntüler uzman kişiler tarafından araştırıldığı ve teknik inceleme yapıldığı zaman bu görüntülerin herhangi bir oynama olmadığı, montaj ve kurgu aracılığıyla değiştirilmediği, hazırlanmadığı ve görüntülerin tamamen orijinal olduğu tespit ediliyor. Fakat herhangi bir açıklama veya basın açıklaması e, yapılmadan örtbas edilmeye e, çalışıyor. Fakat bu U S B'yi bulan vatandaş e, kendine bir YouTube kanalı açıp bu görüntülerin hepsini e, YouTube kanalında e, paylaşıyor. Ve bu paylaşım sonucunda birçok e, kişi e, bu videoları izlemekte ve bir sürü yorum yapmaktadır. Şimdi ben arkadaşlar ben de bu konuyla alakalı yaptığım araştırmalarda bu bilgilere ulaştım. Siz de bu konuyla alakalı gördüğünüz, izleyeceğiniz videolarla alakalı araştırma yapmak isterseniz videonun altında bilgileri içeren linkleri yazacağım. Dilerseniz videonun altındaki linklere tıklayarak video hakkındaki, görüntüler hakkındaki bilgilere ulaşabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan hemen görüntülere geçmek istiyorum arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra mutlaka ve mutlaka görüşlerinizi ve düşüncelerinizi videonun altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, çekilen görüntüler değil, tamamen gördüğümüz üzere bir uzay gemisinden çekilmiş ve çok eski, tarihi belli olmayan e, görüntüler. <coughs> Burada aslında şaşırmamız gereken görüntüler değil, bu görüntülerin herhangi bir kurgu aracılığıyla, montaj aracılığıyla değiştirilmemiş olması, kurgu olmaması ve tamamen orijinal görüntüler olması. Evet, ayın yüzeyini görüyorsunuz. Cisimler uçmakta.
Evet, izlerken sanki bir bilgisayar oyunu, Atari oyunu gibi e, anımsatıyor. Ama dediğim gibi bu görüntüler kesinlikle orijinal çıktı. Çok şaşırtıcı bir durum. Bir kurgu montajıyla buna üstüne basa basa e, belirtmek istiyorum ki e, ona göre izlemenizi istiyorum. Evet, ilerleyen sahnelerde daha da şaşırtıcı görüntüler olacak. Bazı görüntülerin renklendirilmiş olarak görüntüleri de var. İzleyeceğimiz görüntülerin. Mutlaka arkadaşlar bu videoları izledikten sonra düşüncelerinizi, video hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmına mutlaka ama mutlaka yazın. Evet, bu görüntüler de dünyadan çekilmiş, yeryüzünden çekilmiş görüntüler. Evet, yapının üzerinde uçan. Evet, şu, şu görüntü çok ilginç arkadaşlar. Hemen biraz geri alayım. Altta yürüyen sancaklarla bir ordu var. Ve üstte de tekrar uçan daireler görülmekte. Bir savaş pozisyondalar sanki. Evet, ilginç görüntülerden bir tanesi daha. Tekrar yinelemek istiyorum. Bu görüntüler tamamen orijinal çıktı. Kurguyla hazırlanmış, kurgulanmış bir görüntü olmadığı ve sahte olmadığı uzmanlar tarafından tespit edilmiş. Fakat herhangi bir açıklama, basın açıklaması yapılmamış, yani örtbas edilmiştir. Gerekli bilgileri videonun altındaki vereceğim linkten takip edebilirsiniz. Evet, bu da bir, bir savaş halindeler sanki. Bu çok ilginç bir, evet, çok ilginç bir görüntü. Havada patlayan bir U F O diyelim. Evet, şunları izlediğiniz zaman sanki bir Atari oyunu gibi gerçekten kurgulanmış bir bilgisayar ortamında hazırlanmış hissi veriyor. E, fakat e, teknik incelemelerde bunların orijinal olduğu tespit edilmiş. Evet, aynı görüntülerin e, bir çalışma sonucu bilgisayar ortamında renklendirilmiş olarak servis edilmiş. Bu renklendirilmiş tarafı. Aynı videolarını izledik bu videoları ama bu renklendirilmiş hali.
Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz bu videoda? Mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız da e, yorumlar kısmına belirtirseniz e, bu tarz videoların araştırmasını yapıp e, video halinde sizlerin beğenisine sunabilirim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.